Şimdi gittigidiyor ile ilgili bir duyum aldım. Şöyle ki gittigidiyor beni arıyormuş. Buradan gitti gidiyorum hukuk servisine, hukuk servisinin çalışanlarına, avukatlarına, avukatların müdürlerine, kim varsa bilmiyorum artık nasıl bir yapınız var. Ee, söylüyorum ki zaten gizli saklı bir kişi değilim. Adem Muhammed Helvacı, yerim yurdum belli.
Patlangıç Pazaryeri Mahallesi, Ölüdeniz Caddesi numara yirmi bir A, Fethiye, Muğla. Piksel Teknoloji tebligat adresimdir. Sürekli oradayım çünkü. Ee, aynı zamanda sıfır iki yüz elli iki altı yüz on bir on bir altmış altı, sıfır beş yüz elli beş sıfır doksan beş on bir kırk sekiz numaralı telefonlardan adem nokta helvacı et outlook nokta com, adem nokta helvacı beş et gmail nokta com mail adresimden, Adem Helvacı Instagram hesabından, adem nokta helvacı miydi? Neydi ya benim hesabım? Adem Helvacı üç. Yani bulamayınca Adem Helvacı diye Adem Helvacı üçü buldum, onu aldım. O Twitter adresinden, yani eğer gerçekten ulaşmak istiyorsanız bana ulaşamamanız mümkün değil.
Duydum ki yasal yollara başvuracak mısınız? Hay hay, başım gözüm üstüne. Her türlü mecrada dilediğiniz şekilde görüşürüz. Onunla ilgili sıkıntı yok. Sadece şöyle bir durum var. Ben şunu beyan edeyim burada, halka açık mecrada beyan edeyim. Şimdi sizler yer sağlayıcı sıfatıyla sizlere herhangi bir şekilde savunma belgesi yollandığında hakem heyetleri tarafından veya başka resmi kanallardan diyorsunuz ki biz yer sağlayıcıyız. Dolayısıyla konuyla resmi bir bağımız yoktur. Ona gidin diyorsunuz. Her şey normal. Yani bunu siz yapınca normal oluyor anladığım kadarıyla. Fakat ben de size şöyle bir şey söyleyeyim. Siz şimdi nasıl yer sağlayıcı oluyorsunuz? Devletimizin, yüce devletimizin verdiği izin doğrultusunda yer sağlayıcı oluyorsunuz ve e, diyorsunuz ki ha bu arada yasalara göre bakacak olursak zaten biz sizi hiçbir zaman, ya da ben diyeyim, derneğim adına konuşmayayım. Bilinçli Tüketici Derneği olarak değil, e, Adem Helvacı olarak yapayım ben bu açıklamayı size. Sadece size değil, Trendyol'a, N on bire, hepsi buradaya sarmamın en önemli nedenlerinden birisi ısrarla söylediğim üzere sürekli olarak sizin reklamlarınız dönüyor. Ee, bakın gayet sakin sakin anlatıyorum size. İnsanlar sizi biliyor. Bu dosyadaki beyefendi de bana bugün görüşmelerinde ısrarla ve ısrarla şunu söylüyor. Hayır, hayır ben ticaretten bir şey almadım. Ben gitti gidiyordan aldım. Şimdi sizin bakış açınızla, yasalar gözüyle bakacak olursanız siz haklısınız. Fakat bir de vatandaş gözüyle bakmayı deneyin. Vatandaş X, Y, Z firmalarının reklamını görmüyor televizyonda. Vatandaş televizyonda gittigidiyor reklamı görüyor. Kime güveniyor? Size güveniyor. Size güvendiği için oradan alışveriş ediyor. Malda sorun çıkıyor. Gitti gidiyor'a şikayetini iletiyor. Gittigidiyor diyor ki biz muhatap değiliz. Sebep? Biz satmadık. Tamam. İyi de burada bir anlaşmazlık yok mu? Burada bir açmaza girmiyor mu konu? Yani sayfalar dolusu kanun maddelerini hakem heyetlerine yollayıp biz muhatap değiliz demek yerine kendi bünyenizde bulunan satıcılarla ya kardeşim vatandaşı üzmüşsün neden yardımcı olmuyorsun demek sizler için çok zor bir şey mi? Veya şöyle bir örnek vereyim ben size.
İşte sizin beni aramanıza sebep olan o e, mevzudaki işletme, ben bugün işletmeyle görüştüm, konuştum, derdimi anlattım. İşletme bana dedi ki hay hay biz tüketicinin ücret iadesini yapalım. E, konu kapandı. E şimdi bu mevzu sizde iki bin on dokuz yılından beri dönüyormuş. Sebep? Yani neden tüketiciyle ilgilenilmiyor mesela? Vatandaş sizi tanıyor, sizi biliyor. Vatandaş size diyor ki ya ben sizden bir matkap almıştım ve bir problem yaşadım. Ne olacak şimdi? Sen de diyorsun ki sen bizden matkap almadın. Ya bu cevabı vermek yerine sizin sistemlerinizde mutlaka kayıtlıdır. O kayıtlar doğrultusunda kim sattı bunu? Rıfkı sattı. Ee, Rıfkı Bey şu tarihte satmış olduğunuz malda şu problem çıkmış, tüketicinin sorunu gidermemişsiniz. Bu da bizim adımızı lekeliyor. E, lütfen bununla ilgilenir misiniz? Yoksa sözleşmemizi gözden geçirmek zorunda kalacağız. Diyemiyor musunuz? Bence diyebilirsiniz. Bu size nasıl bir zarar verebilir? Niye biz sizlerle böyle sürekli karşı karşıya gelmek zorunda kalalım? Biz mağdur tarafız veya mağdur tarafı temsil eden tarafız. Öyle söyleyeyim. Yani bugün ben o mahkemeye çıkmaktan hiçbir şekilde gocunmam. Mutlu da olurum. Mahkeme önünde de en azından beyanımı dile getiririm. Devletin kayıtlarına geçmiş olur. Zaten gizli saklı hiçbir şey söylemiyorum. Aylardır, yıllardır aynı şeyi söylüyorum. Diyorum ki kardeşim bu ben yer sağlayıcıyım deyip kenara çekilme konusu sıkıntılı bir konu. Yasa size bu izni vermiş olabilir. Ancak ortada mağdur olan tüketiciler olduğu gerçeğini de siz de inkar edemezsiniz. O zaman yasanın size verdiği bu hakkın arkasında beklemek yerine, hani öbürünü söylemiyorum, o hoş olmaz. Arkasında beklemek yerine yani neden siz de bir adım atıp da kendi bünyenizde satış yapan firmalara kardeşim bak benim vatandaşımı, benim e, yok sizde bir vatandaş olmuyor. Sizde ne oluyor? Benim potansiyel müşterimi veya üyemi oluyor değil mi? Üye oluyor, tamam. Benim üyemi üç kere üzenin ben de kendisini üzerim. Veya benim işte on kere bir yıldız almış olan işletmenin sözleşmesini gözden geçiririm. Ha belki de vardır bünyenizde, onu da bilmiyorum ama bizim baktığımız taraftan, vatandaş olarak baktığımız taraftan gördüğümüz kadarıyla vallahi bunlar hiç de uygulanıyormuş gibi durmuyor. Şimdi siz beni mahkemeye verin. Benim bununla ilgili bir çekincem yok. Fakat olay şuraya gidecek bir noktadan sonra. Siz beni mahkemeye verin veya mahkemeye vermekle tehdit edin. Sonra ben o mahkemede gideyim savunma yapayım. Sonra ben o mahkemede olan biten ne varsa tekrar vatandaşa aktarayım. Siz beni mahkemeye verdiğiniz için ben bu sefer vatandaşa diyeyim ki bakın gördünüz mü? Sizin sorununuzu çözmek yerine beni mahkemeye verme yolunu tercih ediyorlar. Çünkü kolay olan o.
Çünkü tercih ettiğiniz yol karşı tarafı susturmaya çalışma yolu. Ha ben susacak mıyım? Açık ve net söylüyorum, susmayacağım. Neden? Ee, size nasıl devlet yasal bir hak vermiş ise bize de, bakın burada Adem Helvacı değil, biz diyorum, bize de Bilinçli Tüketici Derneği'ne de, yani kamu yararı statüsü verilmiş bir tüzel kişilik olan Bilinçli Tüketici Derneği'ne de devletimiz bir hak veriyor. Diyor ki tamam, tüketicinin hakkını savunacak, onun derdine derman olabilecek girişimlerde bulunabilirsin diyor. Tüzüğümüzde de var, kanunda da var, yasada da var, yönetmelikte de var. E şimdi nasıl olacak bu? Ne yapacağız? Hani kimin gücü kime yeterse, kim kimi alt ederse gibi biz bunu, bunu mu yapacağız? Veya bunu yapmak yerine neden oradan hani böyle dolaylı yollardan tehditvari mesajlar yollamak yerine neden bir telefonun ucundayım ben? Şimdi siz bir telefonun ucunda değilsiniz. Çünkü biz kimle muhatap olacağımızı bilmiyoruz. Ancak siz kiminle muhatap olacağınızı biliyorsunuz. Ya Adem Helvacı diye bir adam var. Allah bir çene vermiş. Gerisini de koy vermiş kardeşim. Her seferinde çıkıyor ekranı. Nedir kardeşim bu adamın derdi? Bir arayın bakayım bakayım. Ne diyor ya bu adam? Demiyorsunuz kardeşim. Deyin. Bana çok rahat ulaşabilirsiniz. Arayın. Nedir derdimiz bizim? Mahkemeye vermek kolay yol. Benim için de bir sakıncası yok. Gitmek de zor değil benim için. İfade vermek de. Yani mahkum edilecek miyiz tabii. Onu da oturun bir düşünün. Ama daha kolay bir yolu var bunun. Siz ne için oradasınız? Kendi potansiyel müşterilerinize yer tahsis ediyorsunuz. Aynı zamanda da oradan yapılan satışlar falan filan, onlar bizi ilgilendirmiyor. Neticede ticari bir iş yapıyorsunuz. Biz ne yapıyoruz? O ticari işten zarar gören bir vatandaş varsa onun hakkını savunmaya çalışıyoruz. Mevzu bu. Niye bunu karşılıklı konuşarak halledemiyoruz? Mahkemeye vereceksiniz. Siz nasıl isterseniz. Görüşmek üzere.